Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çocukluğumun oyununu oynuyoruz. Biliyorum abi ya, etme bana. Yeni hareketler. Yok be. Tamamdır. Hoppa. Hadi hadi. Hayır. Çok şükür bir şey olmadı. Hadi hop. Hop hop hop. Uy, o neydi? Hayır. Çok iyi arkadaşlar. Ben bu oyunu çocukluğumda bitirdim. Aa. İyi ama. Hadi bakalım. Kaçmayı deniyorum şu an şunları tutsa. Ne oldu? Dombili polis. Ha. Ne yaptım ki kaçıyorum bilmiyorum. Hop. Geçiyorum böyle. Hop. Ne alaka? Tamam iyi ya. İyi. Çocukluğumdaki oyun. Çocuğum mu? Ama ben daha doğar doğmaz çıktım. Yani benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesi bu oyun. Düşersem şu an şöyle şöyle vurun böyle giden tren çıkmaz. Ha ne alaka ha, doğru ya. Ya arkadaşlar ölemiyorum ya. Bir kere oyun çok iyi çok iyi düştüm. Şöyle şöyle. Hop. Hop. Git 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 git. Çalma git. Git. Al. Aa. Ah be. Arkadaş ekleyeceğim. Sen, sen kimsin oğlum? Ay benim en sevdiğim oyuncu bu. Yemin ederim. Başka kıyafetlerini de seviyorum. Onda onu çok oynamıştım arkadaşlar. O yüzden böyle atla. Tamamdır. Tamamdır. Aa abi keşke oraya gitseydim de tamam ya. Alırız orayı. Abi şarkısı ne ya?
Abi inşallah böyle savaş şeyi çıkar. Şöyle. Aa, demedim o kadar. Şöyle hop. Hop. Tamam abi ben hep buradan gideyim ya. Gelmez ya. O böyle üstüme gelirse. Hop. Aa. İyi iki yüz doksan. Benim olsun sayı. Arkadaşlar. Hmm. Olmuyormuş. Haydi abi haydi. Hop hop. Dostum koşuyorum hızlıca. Heh, O'yu aldım şimdi. Oo. Oo. Arkadaşlar Türkçesini yazın. Arkadaşlar kanallarınızı da yazabilirsiniz. Benim hiç zayıfım yok. Sadece yazıyı güzelleştirmem lazım. Yes dostum. Haha. Oha buraya da düştü. Yes düştü kalktı. Yes gol gol. Abi üstüne çıktığında ne oluyor ya? Yoksa oraya mı gidiyor? Al R'yi. Geç. Böyle. Yine al. Atla şuraya. Atla. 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 Tamamdır, çok iyi. Şöyle. Sırası bitmek üzere. Beni alayım. Hayır. Hayır. Ne? Devam ediyorsun. Hayır. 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 Tamam lan veriyorum. Oo. Şöyle altınları al. Tamamdır, çok iyi. Şöyle. Abi en sevdiğim oyun ya. Adımı geçerler böyle işte. Abi dur şöyle yapacağım.
Hayır. Tamam hadi, hadi şurada olsun. Tamam hadi iki saat değil. Abi altı dakika oynamışız. altı dakika yirmi saniye. Tamamdır. Oynuyorum. Arkadaşlar <coughs> sınırsızlık gibi. Hop hop. White. Oh wow. Yaptım. Oh wow. Bak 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 bak. Şöyle geç. Hop hop. Arkadaşlar hani orada bunu okuyun yazdım ya e, gönderilerde. E, arkadaşlar onda çok önemli bir şey var. Hani eşhedü enne ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü'nün Türkçesi var. Anladınız mı beni? Jackie olacak. K'yi de bulalım. Hop. Hop. Abi iyi oynuyorum ya. Hop. Geçelim böyle işte. Abi tarihi. Tarihi. Aa! Lütfen verdim. Tamamdır. Hop. <coughs> Hop. Atla. Hop. Hop. Hadi şöyle bir dön. Döndür döndür. Abi çok iyi oynuyorum değil mi? Abi böyle. Hop. Geç. Hoca. Verdim. Keşke vermeseydim de. Oo. Aa. Çok mıymış? Yetmiyor. Abi keşke harcamasaydım ya. Hadi yalnızca. Olursa neydi? Haydi bakalım. Açıyorum. Para. Açıyorum. Buluyorum. Tamamdır arkadaşlar. Şarkı düzeldi çok şükür. Arkadaşlar hızlı koşuyoruz. Ne oldu? Bir şey oldu arkadaşlar.
Birden ayarlara girdim. Abi almayacağım. Al. Aldım. Arkadaşlar abi diyorum hep. Belki beş altı yaşlarında, yedi yaşlarında vardır. Belki onlar izliyorsa bilmiyorum. Hadi abi. Aldım. Hmm. İnternetim yok ondan.